Hoş geldiniz. Barack Obama Amerika Birleşik Devletleri'ne başkan seçildiğinde hatırlayacaksınız, ilk yurt dışı gezisini Türkiye'ye yapmıştı. Oysa mevcut Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Joe Biden önümüzdeki günlerde yapacağı Orta Doğu gezisinde Suudi Arabistan, Mısır, Birleşik Arap Emirliği, Umman, Ürdün, Katar, Kuveyt ve İsrail liderleriyle görüşecekken Türkiye ile Tayyip Erdoğan'ı yok saydı. Aynı Biden yine pek çok dünya liderini Beyaz Saray'da ağırlarken Tayyip Erdoğan'a ısrarlı taleplerine rağmen Beyaz Saray'da randevu vermedi. Dahası yarın Ermeni soykırımını tanıyacağımı açıklayacağım dediği malum telefonu dışında bir kere olsun telefonuna bile çıkmadı, telefonla bile görüşmedi ki var olan bu Amerika Birleşik Devletleri Tayyip krizini Erdoğan zaten biliyor, saklamıyor. Bunun okuması tartışmasız olarak Joe Biden'ın Tayyip Erdoğan'ın üstünü çizmesidir. Düşünün, Amerika Birleşik Devletleri önceki gün Suriye'de Türk askerinin denetiminde bulunan alanlarda kafasına göre İslamcı terörist operasyonlarını yaparken Türkiye'ye haber verme gereğini bile duymadı. Daha vahimi PYD, PKK ile beraber sınırımızda Türk ordusuna karşılık vermek için ortak tatbikat yaptılar. Bütün bunlardan hareketle Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin Tayyip Erdoğan'ı alaşağı etmek için Sezgin Baran Korkmaz, yurt dışındaki mal varlığı ve Halkbank dosyalarını kullanacağı ve bunun için uygun zaman zemin beklediği ortadadır. Şunu da ilave edelim, 20 gün önce davulla, zurnayla ilan edilen harekat şovu yine ABD ile Rusya'nın yapamazsın dediği için maalesef yapılamıyor. Allah aşkına bu nasıl devlet yönetimi ki operasyonu önceden duyurup karşı tarafa tedbir aldırır ve sonra da tehdit alınca pısıp eşikte dediği harekatı yapmaz. Madem yapmayacaktın, niye yapacağım diyorsun? Madem yapacağım dedin, niçin yapmıyorsun? Türkiye'nin itibarını bir kere daha yere sermek midir yerlilik, millilik ve devlet adamlığı? Bu konuda muhalefete de sitemim var. Çünkü bu utanmazlığı ağızlarına almıyorlar, millete anlatmıyorlar ve iktidarın Türkiye'yi nasıl rezil ettiğini gündeme getirmiyorlar. Yine Suriye'ye harekat bağlamında Rusya Dışişleri'nin açıklamasını aktarayım.
Türkiye'yi yönetenler Moskova'ya bize askeri harekat için olur verin, İsveç'le Finlandiya'nın NATO'ya girmelerine engel olup Kırım'ı işgalinizi tanıyalım teklifinde bulunmuş. Lakin Rusya böyle bir pazarlığın içine girmeyeceklerini bildirmiş. Tekrar ediyorum, bu spekülasyon değil, Rus temsilcinin net açıklaması. Allah aşkına bu mudur büyük devlet olmak ve onurlu milli dış politika? Yine heyhat diyeceğim, zira muhalefet buna da suskun kaldı, bunu da dillendirmedi. Değerli dostlar, gelelim Milliyetçi Hareket Partisi Diyarbakır İl Başkanı'nın erkek çocuğu istismar yönetimindeki bazı isimlerinde gasp, tehdit ve ihaleye fesat karıştırma gibi suçlamalarla gözaltına alınmalarına, ki son haber il başkanının söz konusu iddia edilen suçlamadan dolayı tutuklandığı şeklindedir. Kuşkusuz şahısların yanlışları partileri ve camiaları elbette bağlamaz. Zira suçta şahsilik esastır. Ancak arşivde var, Milliyetçi Hareket Partisi bu kurala hiç uymadı ve şahsi hataları partilerle özdeşleştirdi ki İyi Partili Lütfü Türkkan'ın küfür etme olayı buna örnektir. Evet, Devlet Bahçeli cevap versin şimdi. Lütfü Türkkan'ın küfürleri mi ağır, yoksa Milliyetçi Hareket Partisi Diyarbakır İl Başkanı'nın 15 yaşındaki erkek çocuğu istismar etmesi mi? İkinci nokta, görüldüğü gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nde artık bu tür isimlere, yani sokaktan gelen sapkınlara ve de çete artıklarına bile görev verilebiliyor. Öyle olduğu için de bu parti an itibarıyla %5'in bile altında. Zira artık ne bir dava, ne bir duruş, ne de bir fikir ve de inanç hassasiyeti var. Bir başka boyut, Diyarbakır olayı Milliyetçi Hareket Partisi'nin AKP devletinin adeta aparatına dönüştüğünü kanıtlamakta. Çünkü Diyarbakır İl Başkanı ile yönetime operasyon yapılmadan bir gün önce MHP Diyarbakır örgütünün genel merkez tarafından alel acele kapatılması bunun delili. Milliyetçi Hareket Partisi saraya bekçi fedai olmasaydı, bırakın operasyon yapılacağının önceden haber verilmesi, bildirilmesi, her şey canlı yayınlanır ve de yaşananlar manşetlerle duyurulurdu ki 2012'de MHP'li yöneticilere yapılan kaset kumpasında yaşananlar ortada.
Değerli seyircilerim, bu arada dün kur korumalı mevduatlarda vade dolma günüydü ve 21 milyar liralık fark ödemeleri yapıldı. Peki ama hani kur korumalı mevduatta hiçbir ilave fatura söz konusu olmayacaktı? Bakan Nurettin Nebati öyle söylemedi mi? Görüyorsunuz, değişen bir şey yok. Tayyip Erdoğan'ın kamu özel işbirliğiyle yapılan köprü ve otoyollar için söylediği cebinizden bir kuruş bile çıkmayacak sözü gibi Nebati'nin bu vaadi da doğru değil, doğru çıkmadı. Bakın, Türkiye uzun zamandır otobanda ters yönde seyreden araç misalidir ve her an ölümlü bir kaza ile yüz yüze gelebilir. Fıkrayı biliyorsunuz, Temel otoyolda ters yöne girince polis trafik radyosundan duyuru yaptırır. Dikkat, dikkat, ters yönden gelen bir araç var. Anonsu radyodan dinleyen, duyan Temel şu tepkiyi verir. Ne bir araç, hepsi ters yönden geliyor. Türkiye'yi yöneten Tayyip Erdoğan'ın durumu emin olun aynen böyle. Ülke uzun zamandır ters yönde seyrederken Erdoğan başka başka alemlerdedir. Düşünün, dünyada enflasyon dalgası varken Amerika Birleşik Devletleri'nden Rusya'ya, İngiltere'den Avrupa Birliği'ne, Hindistan'dan Brezilya'ya, İsviçre'den Güney Kore'ye, Katar'dan Birleşik Arap Emirliği'ne, Suudi Arabistan'dan Güney Kore'ye dünyanın en gelişmiş ve büyük ekonomileri faiz yükseltirken Tayyip Erdoğan tam tersini yapıyor. Evet, savaşta olan Rusya faiz yükseltiyor, Erdoğan hiç oralı değil. Enflasyon oranı %3 olan Birleşik Arap Emirliği ile Suudi faiz yükseltiyor. Gerçek enflasyonu %155 olan Tayyip Erdoğan'ın yönettiği Türkiye ise faiz indiriyor. Bakın, bunun adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin olguların hiç dikkate alınmadığı cemaat ve tarikatlar gibi yönetilmesidir. Garabette gelinen nokta o kadar feci ki Türkiye'de son 20 yılda ekilen arazi 3.1 milyon hektar azalırken sırf Tayyip Erdoğan istedi diye 10 bin kilometre ötelerde olan Venezuela'dan toprak kiralanabiliyor. Keza Türkiye'nin nasıl yönetildiğine dair bir başka örnek aktarayım. Geçen yıl bugünleri hatırlayalım lütfen. Bütün ormanlarımız yanıyordu ki yangında kaybedilen ormanlarımızın toplamı abartısız onlarca yıllık kayba eşitti. İşte öylesine bir felaket sürecinde adı Bekir, soyadı Pakdemirli olan dönemin Orman Bakanı Türk Hava Kurumu uçaklarının o büyük yangında kullanılmasına izin vermedi. Zira hem yabancı şirketlerle anlaşmıştı hem de Türk Hava Kurumu'na karşı ideolojik bir hasımlığı vardı. Dahası yaptığı bilinçli yanlışı Türk Hava Kurumu uçakları enkaz, hurda, uçamaz diyerek örtmeye de çalışmıştı. Maalesef Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da bu açıklamalara destek olmuş. Evet, hurda ifadesine katılıp koroya dönüştürmüştü. Ve dün itibarıyla o çürük enkaz hurda denilen o uçakların dördü bakımdan çıktı, uçuş yaptı ve yeni yangın sezonu öncesi uzmanlardan tam not aldı. Yani bundan böyle o uçaklar yangınlarda kullanılacaklar. Tablo bu ise Allah aşkına Bekir Pakdemirli ve Tayyip Erdoğan ne diyecek merak ediyor ve biz bu duruma ne demeliyiz? Onun takdirini size bırakıyorum. Sıcak gündemden bir başka başlık, yakındır sansür yasası yürürlüğe girecek ve göreceksiniz iktidar aleyhine zerre minnacık laf edene halkı kışkırtıyor, milleti paniğe ve endişeye sevk ediyor denilerek korku salma adına tutuklamalar yapılacak. Dahası Sedat Peker gibilerin gelecekte yapacağı açıklamaların da bu şekilde önüne geçilmeye çalışılacak. Bu yapılanın anlamı iktidarın panikte ve yok oluşa dolu dizgin olması. Zira zaten bu ülkede Cumhurbaşkanı için tweet attı diye 130 bin kişiye soruşturma açılmadı mı? Medyanın %90 küsürü yine saraya bağlı değil mi? Aynı şekilde amiyane tabirle özgürlükler bağlamında taşlar bağlanıp itler sokağa salınmadı mı? Bu itibarla yeni adımlar zulmü arttırmanın ötesinde çok şeyi değiştirmeyecektir. Değerli seyircilerim, tam bu noktada dün Süleyman Demirel'in 7. vefat yıl dönümü olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Son 40 yıla çok yakından tanıklık eden bir gazeteci olarak söyleyeyim. Süleyman Demirel bu ülkede hakkı gereğince teslim edilmeyen bir devlet adamı. Zira Türk solu ilk döneminde, İslamcılarsa tamamında onu haksızca infaz etmişti. Oysa o Demirel, Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs Barış Harekatı sonrası ambargo uygulayınca bugün Tayyip Erdoğan'ın yapmadığını yapamadığını yapıp Türkiye'deki bütün ABD ve NATO üslerini kapatan liderdir. Keza %5 enflasyonla %9'luk kalkınma destanlarını yazan başbakandır.
Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nin sanayi sizin neyinize, siz tarım ülkesisiniz, tarımla uğraşın diye vermediği know-how'u yani teknolojiyi domates salatalık karşılığı Rusya'dan alıp Türkiye'nin sanayileşmesinin önünü açan ve İskenderun Demirçelik'ten Konya Seydişehir Alüminyum tesislerine ve Ali Ağa'ya kadar tesisleri kurup sanayi altyapısını var eden liderdir. Evet, Süleyman Demirel, Tayyip Erdoğanlar gibi kimlik siyasetiyle değil, refah ve kalkınma programlarıyla politika yapmıştır. Aynı şekilde 60 yılı aşan siyasal yaşamı sonrası üstüne zerre bir leke yapışmadı ki öldükten sonra pirupak olduğu, yani haram bir lokma yemediği, haram bir kuruşa bile sahip olmadığı, olmayan servetiyle kanıtlanmış, tescillenmiştir. Evet, Süleyman Demirel dinle, hamasetle, yalanla, dolanla ve algıyla şişirilmiş bir balon değil, milliliği ve icraatlarıyla kanıtlı olan gerçek bir devlet adamıydı. Allah rahmet eylesin diyorum. Noktalarken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve daha fazla kitleye ulaşmak için katıl ya da beğeni butonuna basmanızı istirham ediyorum.